Şimdi arkadaşlar yaş problemleri için e, bazı bilgileri şöyle gözden geçirelim beraber. Bir kişinin eğer şimdiki yaşı için x dersek t yıl önceki yaşına x eksi t deriz. Önceye gidince çıkaracağız. T yıl sonraki yaşı için de x artı t diyeceğiz. Bu iki kavram önemli, sıklıkla kullanıyoruz. Fakat bir de şöyle bir kavram var. Şu kadar yıl önce doğsaydı, bu kadar yıl sonra doğsaydı diye kavram var. Bunlar buradaki ilişkilerin tam tersi. Önce doğan büyük olur, sonra doğan küçük olur. Değil mi? Mesela bin dokuz yüz seksen doğumlusun. üç sene sonra doğsaydın seksen üç doğumlu olacaktın. Daha genç, yani daha yaşın daha az olacaktı. O yüzden sonra doğsaydı deyince çıkarıyorsun. seksen doğumlusun. üç yıl önce doğmuş olsaydın yetmiş yedi doğumlu olacaktın. O zaman bugünkü yaşından üç yaş daha büyük olacak. Dolayısıyla bir kişi eğer T yıl önce doğmuş olsaydı, bakın çok önemli. Bu doğmuş olsaydı önce doğana ekliyoruz. Sonra doğmuş olsaydı dediğinde de çıkarıyoruz. Bu önemli. Arkadaşlar e, burada çok kullandığımız soru değeri de olan bir bölüm. İki kişinin yaşları farkı daima sabit. Çok önemli. Yani sen kardeşinden kaç yaş büyüksün? iki yaş büyüksün. Seneye gene iki yaş büyük olacaksın. Çünkü ikiniz de bir yaş büyük e, büyüyeceksiniz. O fark sabit kalacak. Ee, şimdi kalabalık gruplarla ilgili sorular var. Bunlar tabii dikkat edeceğimiz şeyler var. Bunları örneklerle anlatacağım. Burada çok e, değinmek istemiyorum. Şöyle ufak bir soruyla giriş yapalım. Yaşları oranı beş bölü yedi olan iki kardeşin iki yıl önceki yaşları oranı iki bölü üç ise büyük kardeş kaç yaşında? Yaşları oranı beş bölü yedi ise o zaman küçük kardeşin büyük kardeşe oranı beş x bölü yedi x şeklinde bence yazılır. Bu oran bu şekilde ifade edilebilir. Bu şimdiki oran iki yıl önceye gideceksek iki yıl önce beş x eksi iki yaşında olacak biri, diğeri de yedi x eksi iki yaşında. Peki o zaman bu oran neye eşit oluyormuş? iki bölü üçe eşit oluyor. Burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? on beş x eksi altı eşittir on dört x eksi dört. Bakın şu on dört x'i bu tarafa atacağım x. Eksi altıyı diğer tarafa atacağım. altı eksi dörtten iki. X eşittir iki çıkacak.
Büyük kardeşin kaç yaşında olduğunu soruyor. Şimdiki yaşını. Tabi soruda onu belirtmek gerekiyor. Büyük kardeş şimdi kaç yaşındadır? Büyük kardeşin şimdiki yaşına yedi x demiştik hatırlarsanız. X'i de iki bulduğumuz için yedi çarpı ikiden bu yaşın on dört olduğunu söyleyebiliriz. Böyle. Yani denklemvari bir konu. Biraz. İkinci sorumuz Ali yedi, Veli on yaşındadır. Kaç yıl sonra Ali'nin ve Ali ile Veli'nin yaşları toplamı Ali'nin yaşının üç katından on eksik olur. Hmm. Şu anda Ali yedi, Veli ise on yaşında. Ee, şöyle biraz puntoyu büyütelim. Böyle az olmuş. Tamam. Arkadaşlar Ali e, yedi yaşındaymış. Veli de on yaşındaymış. Bunlar şimdiki yaşları. Diyor ki kaç yıl sonra? Kaç yıl sonra? Buna diyelim ki x yıl sonra diyelim. X yıl sonra Ali yedi artı x yaşında olacak. X yaş büyüyeceği için. Veli de on artı x yaşında. Peki ne oluyormuş x yıl sonra? Ali ile Veli'nin yaşları toplamı. Nedir o yaşları toplamı? Yani yedi artı x ile on artı x. Bu ikisinin yaşları toplamı Ali'nin yaşının üç katından on eksikmiş. Ali'nin yaşı yedi artı x'ti. Bunun üç katından on eksik olacak. Arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burayı sol tarafı toplayalım. iki x artı on yedi. Sağ tarafı da şöyle bir dağıtalım önce. yirmi bir artı üç x eksi on olsun. Bir tık ileri gidelim. iki x artı on yedi eşittir üç x artı on bir. Evet, yirmi bir eksi ondan. iki x'i sola sağa atalım. X olsun. on biri sola atalım. altı olsun. X buradan altı çıksın. Bize kaç yıl sonra diyordu? X demiştik zaten, ona dikkat ederseniz. Onu da bulduk. altı yıl sonra olurmuş bu iş. Değerli arkadaşlar. Peki. Devam edelim bakalım. Adnan arkadaşına beş yıl sonra yaşım doğum yılımın rakamları toplamına eşit olacak diyor. Demiş. Bu konuşma iki bin yılında geçtiğine göre Adnan hangi yıl doğmuştur? Yani bak bir sınav sorusu. Son derece kolay. Değil mi? Zaten bu yaşı sorduk da böyle <laughs> abidik gubidik cevap verenlere kıl oluyor. Efendi gibi söyle, kaç, kaç yaşındasın? Peki on yedi yaşında.
Adnan beş yıl sonra yaşım doğum yılımın rakamları toplamına eşit olacak demiş. iki bin senesinde söylemiş arkadaşlar. iki bin yılında demiş ki beş yıl sonra demiş. beş yıl sonra yani iki bin beş olacak. Doğum yılımın rakamları doğum yılımın rakamları toplamına eşit olacak. Yaşım demiş. Şimdi kaç yılında doğmuş olabilir? Bu tabii şöyle yapacağız. Ee, <laughs> kolay değilmiş bu arada. <laughs> O kadar. Şimdi fark ettim. bin dokuz yüz işte A B doğumlu olsun deyip yapabiliriz arkadaşlar. Ya da seçenekleri deneyebiliriz. <coughs> Siz de görün efendim. Mesela şöyle bir yol haritası çizeyim size. Diyelim ki orta ışıktan başlayalım. Sağa sola gitmek kolay olsun diye. C'den yani. Şimdi iki bin beş yılı e, için konuşmuş bunu. iki bin yılında demiş çünkü beş yıl sonra. iki bin beş yılında doğum tarihi de bin dokuz yüz yetmiş beş olursa bu arkadaş kaç yaşında olur? Arkadaşlar kırk yaşında. Değil mi? Evet. Doğum yılı rakamları toplamı kırk ediyor mu? Yani bin dokuz yüz yetmiş beşi rakamlarını toplarsak on iki, e, yirmi bir, yirmi iki ediyor. Doğum yılı rakamları toplamı yaşı etmiyor. Şimdi etmesi için şimdi iki bin beş, bin dokuz yüz yetmiş beş dersek yaşı çok oluyor. Bence yaşının daha az olduğu bir sayıyı deneyelim. Buradan öyle bir ortadaki şıkkı o yüzden denedim. Yani şöyle yapalım. Diyelim ki bin dokuz yüz sekseni deneyelim mesela. bin dokuz yüz seksen doğumlu olsa e, doğum yılı rakamları toplamı sekiz, on yedi, on sekiz. Peki yaşı on sekiz olur mu? Olmaz. Çünkü iki bin beşten bin dokuz yüz sekseni çıkarırsak otuz beş yaşın, e, yirmi beş yaşında. Doğum yılı rakamları toplamının eşit olmuyor. Favorim bin dokuz yüz yetmiş dokuz benim. Bunun rakamları toplamı biraz daha büyük olduğu için orada mutluyum. Şimdi onu deneyeceğim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu olsa iki bin beş yılında bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu olan biri kaç yaşında? on beş, altı, iki, yirmi altı yaşında. Peki bu rakamları toplarsanız bir, dokuz, yedi, dokuz ne yapar? yirmi altı yapar mı? Vallahi de yapar. yirmi altı demek ki sene bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
Hocam teknik olarak nasıl çözülür? Onu da söyleyebilirim. Bak. Şimdi doğum tarihi için e, şöyle sileyim. Doğum tarihi için bin dokuz yüz A B diyelim. bin dokuz yüz seksen, yetmiş neyse. Şimdi beş yıl sonra yaşım doğum yılımın rakamları toplamına eşit olacak dediği için iki bin beş yılını kastediyor. Bu konuşma iki bin yılında geçtiği için. iki bin beşteki yaşı iki bin beşten doğum tarihi bin dokuz yüz A B'yi çıkaracak. Bu da neye eşit olacak? Doğum yılının rakamları toplamı. Yani bir artı dokuz artı A artı B'ye eşit. Arkadaşlar bu iki bin beşin şu bin dokuz yüzlük kısmını direkt çıkarın. Çözümleme yapmayın uzun uzun. Şöyle diyelim. iki bin beşten bin dokuz yüz çıkarsa yüz beş kalır burada. Bu A B'yi de tabi burası iki basamaklı sayı olduğu için mesela şöyle yapacaktım normalde. Hani iki bin beş eksi bin eksi dokuz yüz eksi on A eksi B diyecektim. Yani böyle daha kolay olsun diye. A B'yi de açarsak arkadaşlar eksi on A eksi B olur. Öndeki eksiği dağıttım. Sol taraf böyle. Sağ tarafta on artı A artı B olur. Buradan onu <coughs> sol tarafa atalım doksan beş. Eksi on A bu tarafa on bir A toplam olarak. Eksi B de artı iki B şeklinde yazılır. Bundan sonra arkadaşlar değer vereceğiz. <coughs> Yani nasıl değer vereceğiz? doksanlı bir şey olacak. doksan dokuz olsa fazla olur. A'ya sekiz verelim. seksen sekiz. Ee, o da olmaz. seksen sekiz verirsek geriye yedi kalır. iki B yedi etmez. O zaman yedi verelim. Ee, yedi versek yetmiş yedi, on sekiz lazım. Şuna da dokuz veririz. yetmiş yedi, on sekiz daha doksan beş eder. Böylece A'yı B'yi bulmuş olursak doğum tarihi bin dokuz yüz A B olduğu için bin dokuz yüz yetmiş dokuz olarak bulmuş. Bu da teknik çözümü idi. Ama şık sanki daha akıllıca gibi geldi. Bir babanın yaşı üç çocuğunun yaşları toplamının üç katıdır. Şimdi burada bu tarz sorularda arkadaşlar, babanın yaşları toplamı, çocukların yaşları toplamının farkının vesaire diye geçtiği zaman denklem kurgusu neyin üzerindeyse öyle yapalım. Bakın şöyle. Baba ile ne arasında denklem? Üç çocuğunun yaşları toplamı arasında. Bu üç tane çocuğunun yaşları toplamına birden x diyeceğiz. Üç çocuğun yaşları toplamına x diyeceğiz. Babanın yaşı üç katıymış, ona da üç x diyeceğiz. Böyle işimiz çok çok daha kolaylaşır. Çocuklara ayrı ayrı harf vermek yok.
beş yıl sonra, beş yıl sonraya gideceksek babanın yaşı beş artar, üç x artı beş. Değil mi arkadaşlar? Fakat çocukların yaşı üç tane çocuk olduğu için her biri beşer yaş büyüyeceği için on beş artar. Bu detaya çok dikkat ediyoruz. Yani çocukların yaşları toplamı x artı on beş. Niye? üç çocuk. Peki ne oluyormuş bu beş yıl sonra? Babanın yaşı çocuklarının yaşları toplamının, babanın yaşı çocukların yaşları toplamının, yani üç x artı on beş babanın, üç x artı beş babanın yaşı, çocukların yaşları toplamı x artı on beşin neymiş arkadaşlar? iki katından altı eksikmiş. iki katından altı eksik. Buna göre üç x artı beş eşittir. Şurayı dağıtalım. iki x artı otuz, otuzdan altı çık yirmi dört. Buradan şöyle atalım iki x'i x olsun. beşi sağa atalım on dokuz olsun. yirmi dört eksi beşten x eşittir on dokuz çıkar. E biz peki ne istiyoruz arkadaşlar? Bu arada x on dokuz bulduk. Babayı istiyoruz. Evet, babanın bugünkü yaşı kaçtır? Babaya üç x demiştik. Eğer x'i on dokuz bulursak üç çarpı on dokuz elli yedi yaşındaymış baba. Tam bir baba. Babana haber demeyi de ihmal etmiyoruz. Aynı diye cevap alıyoruz. Evet, tokatlanmalık bir soru idi kendisi. Bilge'nin yaşı Samet'in yaşının üç bölü ikisine eşittir. Samet Bilge'nin yaşına geldiğinde yaşları toplamı yirmi sekiz olacağına göre Bilge kaç yaşında? Önce şu yukarıdaki bilgiden başlayalım. Bilge'nin yaşı Samet'in yaşının üç bölü ikisine eşit. Şuradan içler dışlar yaparsak iki tane Bilge eşittir üç tane Samet olur. Buradan bu eşitliği sağlamak için Bilge'ye üç x dersek Samet'e de iki x dememiz gerektiğini söyleriz. Bilge, Samet. Bilge üç x yaşındaymış, Samet iki x yaşındaymış. Bakın değerli arkadaşlarım ne diyor devamında? Diyor ki Samet Bilge'nin yaşına geldiğinde, Samet Bilge'nin yaşı yani üç x yaşına gelecek. Bunun için yaşın ne kadar artması gerekiyor? X. O zaman aynı zaman Bilge içinde geçmeyecek. Kaç yıl geçmişse Samet için ne geçiyorsa değil mi? Bilge için de öyle olacak. O zaman Bilge de dört x olur. Evet, peki ne oluyormuş böyle olduğunda? Yaşları toplamı yirmi sekiz oluyormuş. E yaşları toplamı ne olur o zaman? dört x artı üç x eşittir yirmi sekiz olur. Buradan yedi x yirmi sekiz ise x dört olur.
Yani iyi. Peki ne soruyor şimdi? Bilge şimdi kaç yaşında? Bilge, Bilge'nin yaşı üç x'ti anımsayın. E, dolayısıyla üç çarpı dörtten Bilge kardeşimizin on iki yaşında problem çıkaran bir çocuk olduğunu <laughs> söyleyebiliriz. Yani. Evet, hadi bakalım. Sevgi ile Yusuf'un yaşları toplamı kırk sekizdir. Yusuf Sevgi'nin yaşındayken Sevgi'nin doğmasına altı yıl vardı. Buna göre Sevgi kaç yaşında? Bu işte biraz tehlikeli bir soru. Bakın arkadaşlar. Şimdi bize Sevgi'nin e, yaşını soruyor. Şimdi Sevgi'nin yaşına x diyelim arkadaşlar. Şöyle bak. Sevgi x. Diğer kardeşimiz Yusuf. Bu ikisinin yaşları toplamı kırk sekiz olduğu için Sevgi x yaşındaysa Yusuf kırk sekiz eksi x yaşında. Değil mi? Öyle söyleyebilirim. Bakın ne diyor? Yusuf Sevgi'nin yaşındayken. Yusuf Sevgi'nin yaşındayken yani x yaşındayken Sevgi'nin doğmasına altı yıl vardı ya, buna da eksi altı yaşında diyebiliriz. Biraz saçma ama böyle söylememizde bir sakınca yok. Bakın Sevgi x yaşları toplamı kırk sekiz olduğu için Yusuf kırk sekiz eksi x. Yusuf Sevgi'nin yaşında yani x yaşında iken Sevgi'nin doğmasına altı yıl vardı, o da eksi altı. Ve diyorum sonra kalıyorum. Bakıyorum ışık gelmiyor. Bastonlu yok. <laughs> Tam bu ışığın gelmediği yerde aklıma gelecek olan şey şu arkadaşım. İki insan arasındaki yaş farkı her zaman sabit. Yani şu zaman dilimindeki yaşları farkı neyse bu zaman dilimindeki yaşları farkı. Bakın Yusuf'un yaşı kırk sekiz eksi x'ten Sevginin yaşı x'i çıkarırsam yaşları farklı. Şu zamanda. E, bundan bilmem kaç sene önce de aynı şeyi ya da kaç sene sonra da aynı şeyi yapsam değişmeyecek bu. Alttakinde de yine Yusuf'un yaşı olan x'ten Sevginin yaşı olan eksi altıyı çıkarırsam bunlar birbirine eşit olacak. Çünkü yaş farkı daima sabit. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar e, ne olur burası bakın kırk sekiz eksi iki x eşittir. Şöyle smiley'i görün. Eksi eksi artı x artı altı olur. Buradan üç x eşittir kırk iki ve üçe bölersem x eşittir on dört olur. Galiba sanırsam. Yani sorun nedir dostum? Zaten sevgiye x demiştik hatırlarsanız. Sevgi on dört yaşındaymış. Gayet başarılı nokta com diyerek yolculuğumuza devam ediyoruz.
Kerem'in yaşı Mecnun'un yaşının iki katına, Leyla'nın yaşının üç katına eşit. Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşının iki katı olduğunda Mecnun otuz yaşında olacaktır. Buna göre Leyla kaç yaşındadır? Bakınız. Kerem, Mecnun ve Leyla. Kerem'in yaşı Mecnun'un yaşının iki katı. Kerem'in yaşı Mecnun'un iki katı. Leyla'nın ise üç katı. Bu iki üç tam denk gelsin diye arkadaşlar Kerem'e altı x diyelim. Mecnun'un iki katıysa Mecnun üç x olur. Leyla'nın üç katıysa Leyla da iki x. Bunları verelim. Uygundur. Diyor ki arkadaşlar, Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşının iki katı olduğunda. Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşının iki katı, Leyla iki x yaşında. Değil mi? Leyla iki x yaşında. E bunun iki katı ne olacak? Leyla'nın yaşının iki katı dört x. Cümleye dikkat edin. Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşının iki katı olduğunda, yani dört x olduğunda. Şimdi böyle olduğunda değerli arkadaşlarım, Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşının iki katı olduğunda, yani pardon o yanlış olduğu cümle, şöyle düzeltelim. İki katı ne zaman olur? Kaç sene sonra iki katı olur yani? Öyle olur mu? Olduğunda diyor, geriye gitmiyor. <laughs> O zaman Leyla sıfır yaşında olur. Sıkıntı. Hı. Şöyle. Biraz burada cümle muallak ama. Şimdi Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşının iki katı olduğunda. Mesela ne zaman iki katı olur? Aradan geçen zamana dikkat edin. Mesela iki x yıl sonra olur. Mesela diyelim iki x yıl sonra bu ne olur abi? sekiz x olur bunun yaşı. Leyla'nın yaşı ne olur? Artı iki x onda yaşı artar. Dolayısıyla bu da dört x olur. Bak iki katı olur. Yani altı x'e iki x ya. üç katı. X yıl sonra ne olur? yedi x'e üç x olmaz. iki x yıl sonra sekiz x'e dört x iki katı olur. iki katı olduğunda Leyla dört x olur. Bu arada Mecnun da tabii aynı şekilde iki x yıl büyüyecektir. Onun yaşı da beş x. Ne diyor bize? Mecnun otuz yaşında olacakmış. Yani beş x eşittir otuz olur. E beş x otuz olacaksa x kaç olur burada? altı olur. Bize diyor ki Leyla bugün kaç yaşında? Leyla bugün iki x yaşında. Leyla. Bugün dediğine dikkat ediyorsunuz değil mi? Bugünkü yaşını söylüyor. iki x olduğuna göre x beş oldu, şey x altı mı? altı olduğunu mütevellit iki çarpı altı eşittir. Leyla bacımız da on iki yaşında olur diyebiliriz. Hoştur.
Evet değerli arkadaşlarım, bu soruyla beraber yaş problemlerinin sonuna geldik. Sistemin hazırladığı içeriği size sunmuş olduk. Umarım bir şeyler oturmuştur diye düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.